Çağanlıanne YouTube kanalımdan hepinize sevgiler, selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine nefis bir tarifle sizlerleyim. Pastanelerde bile bulamayacağınız yumuşacık poğaça tarifi yapacağız. O halde sizleri daha fazla bekletmeden tarifimin yapımına geçiyorum. Hepinize iyi seyirler diliyorum. 1,5 su bardağı yaklaşık 250 mililitrelik suyu yoğurma kabıma alarak tarifime başlıyorum. Suyumun üzerine 2 tane yumurtamı ekliyorum. Birinin sarısını poğaçanın üzerine sürmek için ayırdım. Ve 3 silme yemek kaşığı toz şekerimi de ekledim. Üzerine bir paket kuru mayamı da ekleyerek spatulamla bütün malzemelerimi karıştırmaya başlıyorum. Maya ve şeker eridikten sonra önceden elemiş olduğum unu yavaş yavaş ilave etmeye başlıyorum. Ve üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu da ekledikten sonra karıştırmaya devam ediyorum. Hamurum kıvam almaya başladıktan sonra artık spatulamı hamurumdan çıkarıyorum. Yoğurma işlemine elimle devam ediyorum. Hamurumuzu birkaç dakika yoğurduktan sonra üzerine 250 gram tereyağını ekliyorum. Sizler dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz. Yarısını margarin, yarısını tereyağı olarak da ekleyebilirsiniz. Ve tereyağı ve hamurum iç içe geçinceye kadar yoğurma işlemime devam ediyorum. Ben bu aşamaya kadar tarifimde toplamda 5,5 su bardağı un kullandım. Sizin kullandığınız unun markasına, kalitesine göre kullandığınız un miktarı çok az da olsa değişiklik gösterebilir. Hamurumu 20 dakika oda sıcaklığında dinlenmeye bırakıyorum. Masama un serpiştiriyorum. Ve 20 dakika dinlendirdiğim hamurumu masama alıyorum.
Ve hafiften toparladığım hamurumu merdane ile açmaya başlıyorum. Hamurunuzu açarken altına un serpiştirmeyi unutmayın lütfen. Çünkü hamurun içinde tereyağı olduğu için cıvık ve ele yapışan bir hamur oldu. Masanıza yapışacaktır. Çok da büyük açmanıza gerek yok. Bu şekilde açtıktan sonra hamuru kenarlarından kare şeklinde içe doğru katlıyoruz. Ve diğer kenarını da üzerine katlıyoruz. Şeklini verdiğim hamurumu temiz bir poşetle kapatarak 5 dakika bu şekilde dinlendiriyorum. Şimdi 5 dakika dinlendirdiğim hamurumun üzerini açtım. Ve tekrar merdane ile kare şeklinde açıyorum hamurumu. Hamurum yumuşak bir hamur olduğu için altını üstünü hafiften unlamaya devam ediyorum. Açarken zorluk yaşamamak adına. Önemli detayları kaçırmamanız adına videomu atlamadan izlemenizi tavsiye ediyorum. Yeterli büyüklüğe gelen hamurumu böyle bir kesme aparatıyla 5 eşit parçaya bölüyorum. Ve böldüğüm hamur parçalarını bu şekilde rulolar haline getiriyorum. Bu aşamaları atlamamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü pastane poğaçasının püf noktaları bu aşamalardan geçiyor. Hamurlarımı bu şekilde rulo haline getirmeye devam ediyorum. Rulo halinde sarmış olduğum hamur parçalarımı kesmeye başlıyorum. Parçaladığım hamurlarımı avuç içimde yuvarlayarak bezeler haline getiriyorum.
Hamurlarımı eşit bir şekilde bezeledim ve üzerine bir poşetle kapatarak 2 dakikada bu şekilde dinlendiriyorum. Dinlenen bezelerimi ilk bezemden başlayarak şeklini vermeye başlıyorum. Arkadaşlar, poğaçanın kenarlarının havasını indirmeden ortasını çukur şeklinde açıyoruz ve peynirli iç harcımızı yerleştiriyoruz. Ve kenarlarından kapatarak baş parmağımızla bu şekilde bastırıyoruz ve poğaçamızın dudak şeklini vermiş oluyoruz. Ve yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime alıyorum. Aynı şekilde diğer bezelerimi de ortasından çukurlaştırıyorum, kenarlarının havasını indirmeden. Bu poğaça tarifi klasik poğaça tariflerinden daha farklı ve gerçekten lezzeti de aynı şekilde klasik poğaçalardan çok daha lezzetli oluyor. Baş parmağımla bu şekilde bastırıyorum. İkinci poğaçama da aynı şekilde dudak şeklini verdim ve fırın tepsime yerleştiriyorum. Son poğaçamın da şeklini vererek fırın tepsime alıyorum. Benim tepsim almadığı için kalan poğaçalarımı diğer tepsime yerleştirdim. Şekil verme işlemi bitti. Önceden bir yumurtanın sarısını kenara ayırmıştım. Üzerine bir yemek kaşığı da süt ekledim. Bu karışımı poğaçalarımın üzerine güzelce sürüyorum. Daha mayalandırma aşamasına geçmeden ne kadar güzel kabarmaya başladığını sizler de görüyorsunuz. Poğaçalarımın yumurta sarılarını sürdüm ve çatalla üzerine çizikler atıyorum. Ve bugün poğaçalarımı ben fırında mayalandırmayı düşünüyorum. 40 derecede 15 dakika mayalanması için poğaçalarımı artık fırına götürüyorum. Poğaçalarım 40 derecelik fırında 15 dakikada kabardı, görmüş olduğunuz gibi. Şimdi 180 derecede pişirmek için fırınıma götürüyorum.
Poğaçalarım fırından çıktı. Bir denediğinizde bir daha asla vazgeçemeyeceğiniz bir poğaça tarifi oldu. Bana güvenerek tarifimi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Emin olun, harika bir pastane poğaçası oldu. Pastanelerde yediğimiz o yumuşacık, lezzetli poğaça tarifi işte bu tarif arkadaşlar. Altı üstü bir ayarda güzelce kızardı. Harika bir poğaça tarifi oldu. Hemen bir tanesini bölüyorum ve görmüş olduğunuz gibi hiçbir şekilde içinde hamurlaşma kalmadı. Peynirim de çok güzel bir şekilde erimiş. Bir güzel tarifimin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Tarifimi deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde de görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın, sevgiyle kalın.